Angel Navas bin dokuz yüz doksan yılında Arjantin'de doğdu. Çocukluğunu ülkenin en popüler gecekondu mahallelerinden biri olan Nera'da geçirdi. Yaklaşık yüz seksen bin nüfusa sahiptir. Arjantin'in başkenti ve çevresindeki parti ve belediyeleri de kapsayan bölgede en yüksek suç oranlarından birine sahiptir. Angel'ın erken yaşamı ve ailesiyle ilgili bilgiler kamuya açık değildir. Bilinen tek şey, annesi ve büyükannesiyle iyi bir ilişkisi olduğu ve erkek kardeşi ve babasıyla daha az sıcak bir ilişkisi olduğudur, ancak hepsinin isimleri gizlidir. Angel'ın erken çocukluğundan itibaren suç dünyasına karıştığı ve komşularının onu gizemli ve içine kapanık bir genç adam olarak tanımladığı da bilinmektedir. Ayrıca, mahallesinde elinde silahla dolaşırken erkeklerin onu görmesi de alışılmadık bir durum değildi. Angel bir asfalt korsanının faaliyetlerini yürütüyordu. Bu terim Arjantin'de kamyonlara baskın yapıp mal çalan bir suç çetesinin üyelerini tanımlamak için kullanılıyor. Bu yasadışı işin arkasında, yetkililerin hızla arttığını tahmin ettiği konsolide bir mafya var. Angel'ın yetkililer tarafından asfalt korsanlarıyla mücadele etmek amacıyla düzenlenen baskınlardan birinde tutuklandığı sanılıyor. Yine kesin bir bilgi olmamakla birlikte, Angel'ın hapse atıldığı ve kısa süre sonra serbest bırakıldığı, ardından da güçlü kişilerle olan bağlantıları nedeniyle bu kadar ucuz kurtulduğunu kamuoyuna açıkladığı bildiriliyor. Angel'ın tanıdıkları onun işlerin yolunda gitmesinden hoşlandığını söylüyorlardı. Bununla birlikte onu kibirli, bencil, hilekar ve kontrol ve manipülasyona eğilimli olarak tanımladılar. Adam hedeflerine ulaşmak için sürekli olarak bu nitelikleri kullanıyordu. Tüm bunlara rağmen Angel bir keresinde kendi mahallesinden kimliği açıklanmayan bir kızla evlendi. Gerçekte bilinen şey, tanıştıkları ve çocukluklarından beri onları tanıyan insanlar arasında yaşamaya devam ettikleriydi. Suç faaliyetleriyle ilişkili bir adam için karısı bir ışık huzmesi ve her şeyin istikrarlı ve iyi olacağı bir evin kişileştirilmesi haline gelir. Angel de aynı şekilde hissediyordu. Ancak her fırsatta karısını aldatıyor ve kendini genç ve deneyimsiz kızlara veriyordu. Bu kızlardan biri de gerçek bir kadın savaşçı olan ve yanlış kişiyle birlikte olan Carolina Ledesma'ydı. Carolina, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Lomas de Zamora Partisi'nin kuzeybatısında yer alan Villa Fiori kasabasından çok mütevazı bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Carolina yoksul bir mahallede ve aynı derecede yoksul bir ailede büyüdü. Ailede on bir çocuk vardı, çocuklar bekar anneleri Gladys tarafından büyütüldü.
Gladys, ailesini ayakta tutmak ve çocuklarının her birine yeterince sevgi vermek için mücadele eden çalışkan bir kadındı. Carolina çok eğlenceli, aktif, flörtöz ve güzeldi, makyaj yapmayı ve güzel görünmeyi seven iyi bir kızdı. Annesiyle iyi bir yakın ilişkisi vardı ve hayattaki en kolay durumda olmadığının farkında olarak kardeşlerine destek olmaya her zaman hazırdı. Carolina ilkokulu bitirmekte zorlanmasına rağmen becerikli olmayı ve her türlü sorunu çözmeyi öğrendi. Mücadeleci bir yapısı ve başarılı olma arzusu vardı. Ancak, geçmişi ve çevresi çok fakirdi ve böyle bir durumdan kurtulmak herkes için çok zordur. Dolayısıyla Carolina'nın mahallesinde temel hizmetlere ve kaliteli eğitime erişim, çevresindeki çoğu genç kız için olduğu gibi, neredeyse yok denecek kadar azdı. Carolina ilk çocuğunu on altı yaşındayken ilk partnerinden doğurdu. Samir ve Biron adında iki çocuğu iki bin on beş ve iki bin on yedi yılları arasında dünyaya geldi. Carolina'nın çocuklarının babasıyla ilişkisi başladıktan üç yıl sonra sona erdi, ancak çocuklar babalarıyla ve ailenin baba tarafından büyük babalarıyla bağlarını koparmadıkları için iyi bir ilişki sürdürmeyi başardılar. Hatta birbirlerinden çok uzakta yaşamamışlar ve Mühendis Buca mahallesindeki Evaristo Cargo sokaklarında bulunan aynı araziyi paylaşmışlardır. Carolina on dokuz yaşındayken artık bekar bir anne olarak ailesinin geçimini sağlıyordu. Aynı zamanda, başkent Buenos Aires'te sosyal ve yerli politikaların lideri Milagra tarafından kurulan Arjantinli bir siyasi grup olan Tupac Amaru Mahalle Örgütü'ne katıldı. Bu örgüt on altı eyalette faaliyet gösteriyor ve Arjantin'deki tüm milletlerden insanların standart konut, sağlık ve eğitime erişimini sağlamayı amaçlıyordu. O amaca ulaşmak için sosyal konutların inşası ve tekstil ve metal endüstrilerinde işçi kooperatiflerinin geliştirilmesi programlarını teşvik etmektedirler. Carolina bu harekete aktif olarak katıldı ve kuruluşun değerlerini kendi dünyasının ve çevresinin merkezinde buldu. Orada çok yakın arkadaş olduğu kadınlarla tanıştı, çünkü onların hayat hikayeleri ve yaşadıkları zorluklar kendininkilere çok benziyordu. Bu örgüt sayesinde Carolina sonunda yaşam hakkı için verdiği mücadelede yalnız olmadığını hissetti. Ayrıca dernek tarafından yönetilen bir tekstil kooperatifinde iş bulmayı da başardı. Aynı zamanda Carolina eğitimine geri döndü ve liseyi bitirmek için sadece birkaç yılı kalmıştı. Aynı zamanda ailesini, yani annesini ve kardeşlerini de hiç unutmadı.
Haftada bir kez Carolina ailesinin evine gelir, herkesle sosyalleşir ve Arjantinlilerin her gün içtiği popüler bir içecek olan mate içerdi. Tam olarak nasıl olduğu bilinmiyor ama görünüşe göre Angel ve Carolina iki bin on sekizin ortalarında yaşadıkları mahallede tesadüfen karşılaştıktan sonra birbirlerine aşık oldular. Carolina'nın kendisinden yedi yaş büyük ve çok şüpheli bir üne sahip bir adamla ilişkisi olmasına rağmen çıkmaya başladılar. Angel ise iki kadınla çifte hayat yaşıyordu ve o sırada karısı iki aylık hamileydi. Evli olduğunu hiçbir zaman inkar etmese de, ilişkinin başlarında Carolina'ya karısıyla ilişkisini tamamlamak istediğini, yakında boşanacaklarını ve Carolina ile aynı evde yaşamak üzere taşınacaklarını söyleyerek yalan söyledi. Umutsuzca aşık olan genç kız ona inandı ama elbette tüm sözlerinin yalan olduğu ortaya çıktı. Zaman geçtikçe ve Carolina sevgilisine taşınma konusunu giderek daha ısrarlı bir şekilde sormaya başladıkça, adam ya konuşmayı uzatıyor ya da yalan söylüyordu. Ve kız sürekli yokluğu için ona sitem ettiğinde, Angel despotça ve acımasızca davranmaya başladı. Kasım iki bin on sekizde Carolina, Angel'dan bir çocuk beklediğini öğrendi ve haberi ona mutlulukla söyledi. Ancak adam son derece olumsuz tepki verdi ve bu çocuğun doğmaması gerektiğini belirtti. Bu tartışma, giderek artan bir dizi çatışmanın ilkiydi. Bir gün Carolina bir kez daha annesinin evine madde içmeye gittiğinde, ona hamile olduğunu ancak kafasının karışık olduğunu söyledi. Carolina bu haberden dolayı gerçekten mutlu olduğunu, ancak erkek arkadaşının bu duyguları kendisiyle paylaşmadığını söyledi. Erkek arkadaşı bebekle ilgili hiçbir şey duymak istememiş ve hatta ona kürtaj yaptırmasını söylemişti. Annesi kızına vereceği her türlü kararı destekleyeceğini açıkça ifade etti. İlişkiden hoşlanmasa da hamileliğin sonlandırılmasına kesinlikle karşıydı. Carolina bebeği doğurmaya karar verirse, annesinin koşulsuz yardım ve desteğine güvenebilirdi. Annesi, Angel'ın kötü bir adam olduğunu biliyordu ve Carolina'yı manipüle ettiğini ve karısını aldatmaya devam ettiğini açıkça görebiliyordu. Ayrıca yeraltı dünyasına karıştığını da biliyordu çünkü onu sadece birkaç kez görmüştü ama her seferinde kocaman bir sırt çantası ve pantolon kemerinin arkasına sıkıştırılmış bir silahı vardı. Zaman geçtikçe Carolina ve Angel arasındaki ilişki giderek şiddetlendi ve psikolojik olarak zorlaştı. Adam ona hakaret ediyor ve sürekli kıskançlık yapıyordu ve bu nedenle Carolina'yı sevdiklerinden bile izole etmeyi başardı. Yetenekli bir manipülatör olan Angel, Carolina'yı sevdiklerinin onun neye ihtiyacı olduğunu bilmediğine ikna etmeyi başardı.
Bu konuşmalar Carolina'nın kafasının tamamen karışmasına neden oldu ve bir noktada annesiyle bile tartıştı ve bir ay boyunca iletişim kurmayı bıraktı. Aynı sıralarda komşular Angel'ın Carolina'yı dövdüğünü duymaya başladılar ve Carolina'nın vücudunda sürekli morluklar ve sıyrıklar görülüyordu. Angel çaresizdi ve sadakatsizliğine tanık olunmaması için Carolina'nın hamileliğini gizlemek için elinden geleni yaptı. Evliliğine hiç saygı göstermemesine rağmen onu kurtarmaya çalıştı. Angel'ın dürtüsü o kadar güçlüydü ki bir gün kızın annesi Gladys'i ziyaret ederek onu Carolina ile olan çocuğunun doğmasına gerek olmadığına ikna etmeye bile çalıştı. Kızın bu hamileliği sonlandırmak için sadece birkaç hapa ihtiyacı olduğu konusunda ısrar etti. Kader Gecesi, on sekiz Şubat iki bin on dokuz, Carolina halen Angel'ın bebeğini kalbinin altında taşırken, yirmi yaşındaki adam genç kızın evine kadar bir taksi sürdü. Eve girmeden önce şoförden içeri girerek kendisini beklemesini istedi. Angel, Carolina'yı aynı yatakta iki yaşındaki oğlunun yanında uyurken buldu, büyük kızı ise babasının yanındaydı. Evde tam olarak ne olduğu elbette sadece Angel tarafından biliniyordu. Öğrenilen tek şey, şiddetli bir tartışma yaşandığı ve bunun sonucunda adamın Carolina'yı doğrudan karnından vurduğuydu. Adam daha sonra kızın üzerindeki kanı silmiş, kıyafetlerini değiştirmiş ve onu, etrafında olup biten her şeyden habersiz uyumaya devam eden bebeğinin yanında yarı oturur pozisyonda bırakmıştı. Sonra Angel evden ayrıldı, geldiği taksiye bindi ve Gladys'in evine gitti. Oraya vardığında saat sıfır üç otuzdu ve hemen evin pencerelerine taş atmaya başladı. Bu eylemleriyle evdeki herkesi korkuttu. Şok geçiren Gladys neler olduğunu öğrenmek için yanına geldiğinde Angel ona saldırıya uğradıklarını ve kızının ağır yaralandığını söyledi. Çok sinirlenen Gladys de aynı taksiye bindi. Ancak Angel ona gitmeyeceğini söyledi ve kızına ihtiyacı olan yardımı sağladıktan sonra polise haber vermesini söyledi. Angel üç yolculuğun parasını peşin ödedikten sonra Gladys'e, o anda evde olduğundan bahsetmemesini ve hatta polise adından bile söz etmemesini emretti. Gladys hiç vakit kaybetmeden şoförden mümkün olduğunca çabuk adrese gitmesini istedi. O arada şoför bir şeylerin ters gittiğinden şüphelenmeye başlamıştı ama işini sadakatle yapıyordu. Gladys, bölgeye vardığında, doğruca Carolina'nın evine gitmek yerine, torununun babasının ailesinin evine giderek silahlı saldırı ve iddia edilen soygun hakkında bir şey bilip bilmediklerini sordu. Consuelo ona böyle bir şey olmadığını, sadece tek bir silah sesi duyduklarını ve ardından her şeyin sessizleştiğini anlattı.
Gladys hemen kızın evine gitti ve içeri girdiğinde Angel'ın kendisine anlattığından çok farklı bir tabloyla karşılaştı. Ev çok karanlıktı ve yavaş bir müzik çalıyordu. Gladys, Carolina'dan cevap alamayınca odasına girmeye cesaret etti. Kadın ışığı yakmaya çalıştığında ampulün bükülmüş olduğunu fark etti. Işığı açmak için banyoya doğru koştu. İşte o zaman Carolina'yı gördü. Kız yarı oturur pozisyonda acı içinde kıvranıyor, küçük oğlu da yanında uyuyordu. Gladys yaklaştığında kızının kollarında biriyle kavga ettiğini gösteren kan ve sıyrıkların yanı sıra karnının etrafında da kan olduğunu fark etti. Gladys hiç vakit kaybetmeden komşularının da yardımıyla kızını yaklaşık on blok ötede bulunan Doktor Oscar Allende'nin anne ve çocuk hastanesine götürdü. Görevli doktorlara göre, kız hiçbir yaşam belirtisi göstermeden hastaneye yatırılmıştı. Ancak Gladys bunu hemen kabullenemedi ve kızının halen bu hayatta olduğu ve kurtarılabileceği konusunda ısrar etti. Doktorlar yaptıkları muayenede, Carolina'nın ölümüne yol açan iç kanamaya neden olan, çıkış yarası olmayan bir kurşun yarası buldular. Ölümün kaydedilmesi üzerine doktorlar olayı derhal polise bildirmişti. Kolluk kuvvetleri ifadeleri almak üzere hastaneye gitti. Kurbanın annesi Gladys, olayla ilgili bildiği her şeyi anlattıktan sonra baş şüphelinin Engel olduğunu düşündüğünü belirtti. Bu noktadan sonra resmi bir soruşturma başlatıldı. Müfettişler birkaç kişiyle görüştükten sonra Angel'ın evli ve baba olmak üzere olduğunu, metresi Carolina'nın da ondan bir çocuk sahibi olmak üzere olduğunu ve üç aylık hamile olduğunu öğrendi. Ayrıca Carolina'nın çocuğu doğurma isteğinin, ilişkisini gizli tutmak için elinden geleni yapan Angel'ın planlarıyla örtüşmediğini de tespit edebildiler. Engel aynı zamanda Buenos Aires'in Palermo mahallesindeki üvey kardeşine giderek ondan yardım istedi. Ona çok ciddi bir hata yaptığını ve paraya, özellikle de yüz dolara denk gelen otuz bin pesoya ihtiyacı olduğunu söyledi. Oradan babasıyla buluşmak için anayasal bölge Megapolis'e gitti ama başarılı olamadı. O arada, toplumsal cinsiyet şiddeti konusunda uzmanlaşmış on altı numaralı soruşturma biriminden savcı Marcelo, suçun tek şüphelisi olarak Engel hakkında tutuklama emri çıkardı. Müfettişler adamın izini sürerek karısının doğum yaptığı hastaneye ulaştılar. Bazı versiyonlara göre doğum tam da o gün gerçekleşmişti, bazılarına göre ise bebek daha önce doğmuştu ve Carolina'ya yapılan saldırının nedeni de buydu.
Angel'ın eşi o anda nerede olduğunu bilmediğini açıkladı. Kısa bir süre önce kendisini aradığını ve halletmesi gereken karmaşık bir olay olduğunu, ardından da doğruca adaletten kaçan eşinin yanına geleceğini söylediğini aktardı. Engel kibrinden hiçbir şey kaybetmemişti. Suçun işlendiği gün Gladys'in evine giderek polise adını verip vermediğini öğrenmeye çalıştı. Engel ayrıca kardeşiyle tekrar temasa geçti ve ona daha fazla dayanamayacağını ve yetkililere teslim olmayı planladığını söyledi. Sonraki yirmi dört saat içinde, öğleden sonra, kardeşi Angel'le konuşmalarını anlatmak için Buenos Aires şehrinde, Palermo mahallesindeki polis karakoluna geldi. Çaresiz olduğunu ve teslim olmaya niyetli olduğunu söyledi. Angel'ın telefon numarasını öğrenen polis memurları onu takip etmeye başladı. Ve yirmi Şubat iki bin on dokuz Çarşamba sabahı erken saatlerde Buenos Aires İl Polis memurları onu güneybatı bölgesindeki Lomas de Zamora mahallesinde bir pizzacıda öğle yemeği yerken gözaltına aldı. Mahkemeye çıkarılan Engel olayların çok farklı bir versiyonunu ortaya koydu. Birlikte bir çocuk istediklerini ve Carolina zaten iki küçük çocukla büyürken, Angel'ın evli olduğunu ve tüm zorluklarla tek başına yüzleşmek zorunda kalacağını bildiği için bir çocuk daha büyütmek istemediğini belirtti. Ona göre, pazar gecesi Carolina'dan para almak ve hamilelik hakkında konuşmak için evine gitmişti. O gece tartışmadıklarını, hatta ilişkiye girdiklerini ve birlikte uyuduklarını iddia etmişti. Engel bir noktada buzdolabının üzerine koyduğu silahı almaya başladığını söyledi. Bu noktada savcı hikayesini keserek adamın silahı ne için yanında getirdiğini sordu. Bunun üzerine Engel, mahallelerinin çok güvensiz olması nedeniyle kendi güvenliği için her zaman yanında bir silah taşıdığını açıkladı. Adam birkaç gün önce arkadaşının sokakta birini vurduğunu ve şimdi intikam için takip edildiğinden emin olduğunu söyledi. Silahı doldururken yanlışlıkla ateş ettiğini ve kurşunun hamile partnerine isabet ettiğini söyledi. Böylesine beklenmedik ve trajik bir durumla karşı karşıya kalan Engel paniğe kapılmış ve silahı atarak kaçmaya karar vermişti. Bu ifade, kendisinin söyledikleriyle çeliştiği için hiçbir anlam ifade etmiyordu. Müfettişlerin elinde Gladys'in hikayesini doğrulayan çok sayıda kanıt ve bilgi vardı. Dosya derhal işlevsel soruşturma biriminden mahkemeye aktarıldı. Bunun üzerine Yargıç Gabriel, Angel'ın nitelikli cinayet suçlamasıyla resmen tutuklanmasına karar verdi. Şüpheli derhal Buenos Aires eyaletindeki Magdalena cezaevine götürülerek duruşma öncesi tutuklanmıştı.
Carolina'nın trajik ölümünün ardından, arkadaşları ve ailesi inanılmaz bir acı ve öfke içinde, merhum için sevgilerini ifade eden ve adalet talep eden çok sayıda mesaj yayınladılar. Ayrıca Angel'ın fotoğrafını büyük bir kitleye dağıtarak onu baş şüpheli olarak nitelendirdiler ve en ağır şekilde cezalandırılmasını talep ettiler. Bunu feminist gruplar tarafından düzenlenen çeşitli eylemler takip etti. Ayrıca Carolina için Adalet adlı bir kampanya aracılığıyla failin cezalandırılmasını talep ettiler. Her Perşembe, Nisan iki bin on dokuz, bu gruplar ve Carolina'ya yakın kişiler Lomas de Zamora'daki adliye binasının önünde toplanarak suçu ve Angel'ın suçunu anlatan broşürler dağıttılar. Ayrıca aile içi şiddet hakkında önemli bilgiler paylaşma ve benzer suçların mağdurlarına yardım teklif etme fırsatını da buldular. Feminist Kolektif Tata'nın bir üyesi olan Tamara, şirketin lideri ve baş sözcüsü olarak destek verdi. Tamara bir konuşmasında Carolina'nın Lomas de Zamora'nın kenar mahallelerinden gelen bir kız olduğunu ve bu nedenle halkın olayı ulusal medyaya taşımaya istekli olmadığını söyledi. Bu nedenle kuruluş, kendi çabalarıyla davayı ülke çapında duyurmaya çalışacaktı. Duruşma öncesinde ve sırasında adliye kapısında hazır bulunmaları bu amaçlarına büyük ölçüde yardımcı oldu. Kadın grupları birleşerek Carolina'nın katilinin adil bir ceza almasını sağlamak için verdikleri mücadeleden geri adım atmayacaklarını ilan ettiler. Carolina'nın Tupac Amaru'nun hareketinin bir parçası olduktan sonra güçlü bir şekilde bağ kurduğu kadınlar da yaslı aileyi desteklemek üzere bir araya geldi. Yapılan açıklamada, Carolina'yı özledikleri ve onu ve hikayesini tanıdıkları için olanlardan derin üzüntü duydukları vurgulandı. Yaşadığı zorlukların üstesinden gelme çabaları ve geleceğe yönelik hayallerinin yanı sıra, çocuklarının yanı sıra küçük torunlarına da bakacak olan Gladys için yetkililere devlet desteği çağrısında bulundular. Gladys'in, Arjantin'de iki bin on sekiz yılında kabul edilen ve anneleri feminizm mağduru olan çocuklara aylık ödeme yapılmasını öngören bir yasasının sağladığı sosyal destek ve yardımlardan faydalanamamasını adaletsizlik olarak değerlendirdiler. Ayrıca, Gladys'in güvencesiz konut koşullarını iyileştirmesine yardımcı olmak için şilte ve inşaat malzemeleri gibi bağışlar toplamak üzere bir kampanya düzenlediler. Carolina'nın ölümünden iki yıl sonra, Lomas de Zamora'da Angel'a karşı açılan dava dört Mayıs iki bin yirmi bir Salı günü başladı. İkinci Sözlü Ceza Mahkemesi'ndeki duruşma, her hafta bir tane olmak üzere üç duruşmadan oluşuyordu ve her duruşmada sekiz tanık hazır bulunacaktı. altı saat süren ilk duruşmada, on altı numaralı soruşturma birimi savcısı Andres Santos, Angel'a karşı suçlamaları yöneltti. Kurbanın annesi, kız kardeşi ve kız arkadaşı ifade vermek üzere çağrılmış ve sanık ile Carolina arasındaki ilişkiyi anlatmışlardı.
Buna karşılık Angel'ın büyükannesi ve eşi savunma tarafında konuştu. Oturum boyunca feminist gruplar barışçıl ama sessizlikten uzak protestolar düzenledi. Ataerkil adalet olarak adlandırdıkları şeye karşı konuştular, Carolina'nın ölümünden önce ve sonra maruz kaldığı şiddeti vurguladılar ve davasının medya tarafından çarpıtıldığı konusunda ısrar ettiler. Duruşmanın ikinci günü olan on dört Mayıs Cuma günü temyiz duruşması yapıldı. Savcı, Angel'ın hamile metresinin canına kıydığını çünkü hamileliğini sonlandırmasını istediğini savundu. Avukat Valtem tarafından yönetilen savunma makamı ise, daha hafif bir ceza alabilmek için Engel ve Carolina'nın ilişkisini gözden düşürmeye çalıştı. Savunma avukatı, aralarında sıradan cinsel karşılaşmalar dışında bir aşk ilişkisi olmadığı konusunda ısrar etti. Avukat ayrıca hakimi, suçun tanığı olmadığı için kasıt olduğunu kanıtlamanın imkansız olduğuna ikna etmeye çalıştı. Sonuç olarak, sanığın kendisi ateş etmenin kazara olduğunu ve Carolina'nın canını alma niyetinde olmadığını iddia ettiği için davanın kasıtsız adam öldürme olarak sınıflandırılmasını istedi. Duruşmanın son aşamasında, Engel daha önce ifade vermek üzere çağrılmadığı için mahkeme, karar okunmadan önce savcılığa birkaç söz söyleme fırsatı verdi. Adam hiçbir şekilde Carolina'nın canını almak istemediğini ve acının kendisini yaşamaktan alıkoyduğunu belirtti. Kamuoyu önünde özür dileyen adam, suçlu olmadığı için kadın cinayetinden mahkum edilemeyeceğini de sözlerine ekledi. yirmi Mayıs iki bin yirmi bir Perşembe günü karar oybirliğiyle açıklandı. Engel, aşk ilişkilerini ve bir erkeğin bir kadına şiddet uygulamasını içeren ağırlaştırılmış cinayet suçundan suçlu bulundu. Angel'a verilen müebbet hapis cezası, fail için adil bir ceza olduğunu düşünen feminist topluluğu özellikle memnun etti. Topluluğun sözcülerinden Tamara, davanın sonucundan memnun olmakla kalmadıklarını, aynı zamanda bu davada adil bir ceza alabildikleri için çok şaşırdıklarını ifade etti. İstatistikler Arjantin'de her yirmi dokuz saatte bir kadının aile içi şiddet sonucu öldüğünü ve bu durumun değişmesi gerektiğini gösterdiğinden, hangi toplumsal eylemin yapılmasının doğru olacağını şimdi anladılar. Angel'ın eylemleri, Carolina ile olan ilişkisinin sırrını her ne pahasına olursa olsun saklama arzusu, onu yanlış adama aşık olma hatasına düşen genç bir annenin canını almaya ve böylece Arjantin'deki üzücü kadın ölümleri istatistiklerine katılmaya motive edecek kadar güçlüydü. Sizler de beğenerek ve yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıcakla kalın.